Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'ın yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Tatlı oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.